Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir sıradan sonra tekrardan Brawl Stars videoları yapacağım. Arkadaşlar bu videomda çok güzel bir şey var. Bu videomda sadece hem Shade ile oynayacağım. Shade aldım arkadaşlar bu arada. Bu videomda sadece Shade ile oynayacağım. Ve arkadaşlar on bin kupa olmamıza çok az kaldı. Bu videoda Shade ile oynayarak bin on bin kupa olmaya çalışacağım arkadaşlar. Haydi çok konuşmadan başlayalım. Tekliflerde zaten yine bir şey yok. Bir de bir tane karakter gelmiş Trump diye. Ee, şeytan hediyesi gelmiş arkadaşlar oyuna. Biliyorsunuz en son melek gelmişti. Bayrağını da açmaya bayağı bir az kaldı arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Ee, Shade arkadaşlar, ben onu yedi seviyeye kadar güçlendirdim. Bugün Shade ile bin kupa olacağız ve bu videoda sadece Shade ile oynayacağım arkadaşlar. Ya bin kupa ne? on bin kupa arkadaşlar, özür dilerim. Özür dilerim. Hep bin kupa diyorum, on bin kupa. İlk maçımıza başlayalım. Bismillah diyelim. Fotoğraf da iyi olmuş ya. Zaten hepsi bot olduğu için kolay olacak azıcık bizim için ama. Şeyimizi de aldık. İyi oldu vallahi. Arkadaşlar biliyorsunuz dükkana bir sürü beleş hediye geldi. Ee, hatta bin bir türlü bir sürü beleş hediye geldi arkadaşlar. Ama ben çekmeyi unuttum. Heyecandan hepsini açtım. Ne çıktı derseniz arkadaşlar, efsaneviden ee, çok bir şey çıkmadı yani. Karakter falan çıkmadı. Ee, ne çıktı diyeceksiniz. Büyük kutu mu ne? Öyle bir şey vardı herhalde. Ee, hani böyle e, yirmi on dokuz falan yazan var ya. Bana oradan otuz dört çıktı arkadaşlar. Ee, ve Stu'nun efsanevi kostümü ve Daryl'ın e, pankek kostümü çıktı arkadaşlar. E, yani kek kostümü. Size ben gösteririm arkadaşlar. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Bu maç bitsin size gösteririm. Yani çok bir şey çıkmadı ya. Şu on tane star hediyelerinden hiçbir şey çıkmadı. Bakalım. Oha. Ah be. Oha. Son maç. on bin kupaya son maç.
on bin kupaya son maç arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Hatta dur, şu daha doğru olur. Bir dakika. Ee, ya hı. Bakın. Daryl. Bu çıktı arkadaşlar Daryl'a. Stu'ya da bu çıktı.
Time to burn some brawlers!
Ben bu kostümü çok istiyordum. Nasılsa çıktı bakın. Stu'nun da bende bu kostümleri var, görüyorsun. Görüyorsunuz. Aga çok heyecanlıyım. Son bir maç on bin kupa olmamı ve hiper şarjdan inşallah güzel bir hiper şarj gelir. Yani neyse ben konuşmayı konuşamadım ben. Şöyle bir emoji atalım. Ama bak o bot değil, o bot değil. Ben onu bot zannediyordum da bot değilmiş. Arkadaşlar lütfen beni yüz abone yapın. yetmiş bir aboneyiz. Aha. Uy yes. Hayır, bu olamaz. Hayır. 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 Abi on bin kupa. on bin kupa olduk. Batu kim lan? Neyse bir e, kabul edelim. on bin kupa olduk arkadaşlar. Kanka özür dilerim, şu an videodayım. on bin kupa olduk. on bin kupa arkadaşlar. Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. O kadar mutluyum. Hiper şarj. Efsanevi o on bir bin. Batu lütfen videodayım. Yeni dünya açıldı. Macera diyarı. Haydi bismillah. Spike'ı geldi. İyi. Kötü değil en azından. Spike'ı da oynuyorum. Vallahi iyi oldu bu benim için ya. İyi oldu. on bin kupa olduk arkadaşlar. on bin kupa. İyi. Yes be, sonunda. on bin kupa olmak için bu hesapla ben neler neler yaptım. Vallahi o kadar mutlu oldum ki. Hem video da yapamıyordum. İyi oldu arkadaşlar. Brawl Stars videolar falan ama geri başladım arkadaşlar bu arada. Bir uzun ara vermiştim. Brawl Stars videoları falan yapmadım. Hayır. Ah be. Yok, o da ölecek, ikinci olacak.
İyi oldu yani ya. on bin kupa aldık. Bakayım şöyle buraya. Arkadaşlar burada e, ben hep böyle canlı yayın falan yapmak istiyordum. Canlı yayında Brawl Stars falan oynamak istiyordum ama ya arkadaşlar şey diyeceğim. Canlı yayın nasıl açılıyor? Çünkü yani bende elli abone falan yirmi dört saat bekle falan yazıyordu.
Turbo time!
yirmi dört saat bekledim. elli abone değilim şu an. yetmiş bir aboneyim. Ve nedense hala e, açılmadı. Canlı yayın açamıyorum arkadaşlar. Canlı yayın nasıl açılıyor arkadaşlar? Bilen var mı aranızda? Bilen varsa lütfen yorumlara yazabilir mi? Canlı yayın nasıl açılır diye.
Turbo time!
yetmiş bir aboneyiz zaten. yüz abone olmak istiyorum ya. Oo bak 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 bak. Beni mi öldüreceksin lan? Beni mi öldüreceksin? Öldürecek galiba ya. Hayır, hayır. Tamam, lafımı geri alıyorum. Sen oradan git. Allah. Çok kas, çok kastı neredeyse. Neredeyse çok kastı. Kasma lütfen. Bir video yapayım ya. O kadar on bin kupa olduk. Arkadaşlar burada kasarsa özür dilerim yani.
Turbo time!
Ya da gerek var mı onu almaya? Yok ya. Kanka orada saklanıyorum da burada şehit var yani. Uy bak iyi oldu. Görevlerimizi de yaptık. Bu videoda Byron'ı da açar mıyız acaba? Bakalım. Allah. Kaç elmas diyor? on iki elmas. on bir elmasım var. Hayır. Çok kötü. Elmas ne zaman, ne zaman veriyor? Oo yirmi sekiz. Görev yapmamız lazım arkadaşlar o zaman bizim. Byron'ı açarsam sadece Byron'la oynadım diye bir video da gelebilir arkadaşlar.
Arkadaşlar iPhone'dan da video gelebilir bu arada, haberiniz olsun. iPhone'dan daha şu an video yapmadım arkadaşlar. Ama iPhone'dan video gelebilir. iPhone'la da e, Brawl Stars yükledim. Birkaç tane falan karakterim var. Onlarla da falan o hesapla da oynarız iPhone'la. Bir bakarım yani arkadaşlar. Şu anlık ayarlamaya çalışıyorum. iPhone'la video çekebilirsek bence iyi olur yani. Neden, neden kötü olsun ki? Sen oradan hayır ben öleceğim. Ben öleceğim hayır. Hayır. Aa, bana vuramazlar ki. Oo. Bak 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 bak. Bak bak bak. Oo, nasıl öldürdü beni ya abi. Haydi öldür be. Birinci olak haydi. Abi ya. Kötü oldu bu ama neyse. İki görevimiz olmuş. İyi. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Son e, üç kaldı. Bir bakalım hangi görevlerimiz, görevlerimiz varmış. O bayağı bir fazla görev varmış aslında. Tek hesaplaşma diyor. Tek, tamam, tek hesaplaşma da oynarız. Ama on beş yirmi dört düşman yok et. O, o kadar da değil ya. O kadar da değil kanka. dokuz düşman yok et. Brock, Jesse veya Carl. Bir bakalım. Aa yok yok pardon. Karıştırdım, karıştırdım. Yanlışlıkla karıştırdım arkadaşlar. Videonun amacı sadece Shade ile oynamak. Karıştırdım vallahi, özür dilerim. Yanlışlıkla görevlerimizi yapalım derken görevlerimizi yapalım derken arkadaşlar yanlışlıkla var ya. Ee, şöyle bir video da gelebilir aslında. Sadece görevlerimi yaptım diye. Öyle bir video gelebilir yani, mantıklı. Hem görev yapmış oluruz hem de video fikri bulmuş oluruz. Baksana oğlum şu botları da kendilerini bile öldüremiyorlar. Lütfen bana vurma. O, o ölecektim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır. Botlara ölen insan sadece ben miyim acaba?
Eyvah. Benim kaçmam lazım. Hayır. Üçüncü olmak için ben buraya gelmedim. Aa, ay, haydi kavga edin. Kavga edin. Kavga edin haydi. Yes be. Artık beni öldüremezler. Oo, bak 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 ikili. Kanka saklanmayın ya. on bin elli kupa hızlıca olduk arkadaşlar. Selamlar. Tamam vurun buraya, vurun buraya buraya. Oğlum biz öleceğiz gibi duruyor ama. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Etraf şey oldu. Ah gel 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 gel. Lütfen gel, lütfen gel. Tek istediğim gelmen. Yes be. Oh, aha. Shelly, hello. Burada burada tik. Gel gel gel. Eyvah. Eyvah. Kanka öldüremezsin zaten. Vallahi şehitle de iyi oynadım he. Bugün belki bir tane daha Brawl Stars videosu gelebilir arkadaşlar. Sadece görevlerimi yaptım diye. Çünkü görevlerimi yapsam Byron'ı ol- almış olurum. Hayır, sakın ölme. Yes. Ucundan kıl payı kurtuldum. Yoksa ben ölüyorum. Lütfen gelir misin arkadaşım? Arkadaşım hayır, öleceğim. Ben öleceğim. O ölmedim son anda.
Aha, ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor oğlum bu kadar büyük? Emz geldi.
I'm only here for the trophies.
Şeytan Emz geldi. Oy, Emz geldi lan. Destansı dolap. Durun arkadaşlar, Emz'le oynamayacağım da bir bakmak istiyorum.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Hashtag no filter.
Oy, şeytan Emz'imiz geldi arkadaşlar. Mutluyum vallahi, mutlu oldum. Byron'ımız geliyor. Byron da geldi.
Try some snake oil extract.
Bu videoda neler oluyor? Bu, bu videoda neler oluyor? Bu videoda neler oluyor arkadaşlar böyle? Ne oluyor lan bu videoda? Bu video uğurlu geldi bize. Piper gelsin.
I'm sugar and spice.
Bu video bize uğurlu geldi arkadaşlar. Hatta çok uğurlu geldi. Oy, baksanıza.
The reptiles are growing restless.
Vallahi bu video bizim için güzel oldu arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Baya bir güzel şeyler oldu bu videoda. Hem on bin kupa olduk. Ondan sonra Byron'ımızı şimdi açtık. Ondan sonra şeytan emzimiz de geldi. Baya güzel maçlar oynadık arkadaşlar. Maçlar yaptık. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Söylediğim gibi canlı yayınlar nasıl açılır? Yorumlara birisi yazsın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.